Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün almış olduğum kartlar hazine haritası, mega altın, elmas ve süper altın kartlarında büyük ödülü aramaya devam edeceğiz. Son 3-4 günden beri açıkçası rahatsızlığımdan dolayı video falan da çekemedim, kusura bakmayın. Aman dikkat edin. Herkes kendine dikkat etsin. Çok büyük salgın var açıkçası. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sizlerden ricam. Sanmayın kazı kazan ara verdiğimizi. Sadece biraz rahatsızız. Bundan dolayı bir süre böyle bir şey yaptık. Ama kartlarında durumu belli. Malum hepimiz biliyoruz. Bütün kazıyan arkadaşlarımı da görüyorum. Yeri geliyor izliyorum. Kendilerini de. Ama çok fazla yapmayın ne olur arkadaşlar. Diyelim ve yayına başlayalım. Aldığımız süper altın kartı var. 4 adet. Bununla başlayalım. Bonuslarda ödüllere bakalım. Bonus oyunları boş. İlk sıramız <clears throat> 20.000, 120, 20. İkinci sıra 5000, 5500. Son sıra 500, 2 milyon ve 2 milyon. İlk kartımız boş. Bir diğer kartımızdayız. Bonuslar boş. 500, 500, 20.000. 20.000, 120, 300, 1530 ve 60. İkinci kartımız da boş. Geçtik diğer bir kartı. Bonus oyunları boş. 20.000, 5000, 20.000, 500, 300, 1500, 1500, 500 ve 300. Bu kartımızda da ödül yok arkadaşlar. Bir diğer karttayız. Bonus oyunlarından bir şey çıkartamadık. 302 milyon 120, 20.000, 30, 500, 120, 500 ve 60. Gördüğünüz üzere bu kart da boş. Çok saçma sapan numaralar olmuş burada da. Ve son kart. Bonuslar bir şeyden yakalayamadık arkadaşlar. 2 milyon, 2 milyon 500, 5000, 2 milyon 30, özür dilerim burası 20'ymiş. 5000, 20.000 ve 60.
Kartımız boştu arkadaşlar. Aldığımız süper altınların hepsi boş. Geldik hazine haritasına. Şöyle açalım. Bursa 3, hatta 1, 2, 3'ü açalım. Bursa 1, 2, 3, 5. Fatsa 2'yi de açalım bu sırada. Şöyle yapalım, tersiyle deneyelim. Evet, şuradaki 5'li grup gitti. 1, 2, 3, 4, 5. Edirne 4. Fatsa 1. Denizli 3. Ceyhan 1. Denizli 6. Bursa 4. Peki. Ceyhan 6. Ankara 2. Edirne 1. Edirne 3. Edirne 6. Ceyhan 2. Ankara 3. Edirne 5. Denizli 2. Denizli 5 ve Bursa 6. Bu kartımız boş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir diğer kartımızdayız. Evet, bu kartımızda R ve R harfiyle 40 TL ödül var arkadaşlar. Açmaya gerek görmüyorum. Burada Rize Rize 40 TL, onu biliyoruz. Eskilerden kazıyanlar bilir. ZZ olursa 100 TL, KK olursa da 20 TL ödülü var. Yani çapa yakalamış oluyoruz. 60 TL ödül var 2 adet aldığımız hazine haritasında. Yani uzatıp da sizlerin de canınızı sıkmak istemiyorum o sebeple dostlar.
Elmas 7'ye geldik. Bonuslara bakalım. Bonus oyunları boş. İlk sıra, ikinci sıra, 3, 4, 5, 6, 7 ve son sırada da ödüller yok. Boş kartımız 2 adet aldık. İkinci kart. İlk sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, 4, 5, 6. seride boş, 8. seride boş. Ve bonus oyunları da boş. Tamamıyla iyice şey olmuş vaziyette elmas. Mega altın sevgili dostlar 6. seri. Arayacağımız şanslı numaralar 24, 10, 27, 6, 2 ve 13. Bakalım arkadaşlar. 4, 23, 30, 6, 200 TL'miz var. 15, 8, 24 de var. 200 de buradan 400 TL. 9, 21, 16, 29, 25, 20, 18, 1, 11, 7, 17, 14 ve 3 arkadaşlar. Bonus oyunlarında da ödülde bir şey yok. 6 ile 200, 24 ile de 200, 400 TL ödülümüz var. Bir diğer karta geçelim. 24, 8, 21, 20, 28 ve 4'ü arayacağız bu sefer. 22, 13, 19, 15, 3, 30, 2, 29, 6, 11, 10, 26, 16, 7, 1, 25, 12, 25, 14 ve 18. Bonusta pasta, kedi, atnalı ev kartımız boş. Son kartımız 3 adet aldık.
30, 22, 17, 12, 23 ve 28. 5, 9, 1, 16, 20, 18, 7, 13, 29, 14, 19, 10, 26, 8, 19, 15, 6, 25, 21, 27. Bonuslara da bakalım. Evet arkadaşlar, bonus oyunlarda da ödül yok. Evet sevgili dostlar, bu kartımızda 200, 200, 400. Bu kartımızda KK ile 20 TL sembolden 420. Rize Rize ile de sevgili arkadaşlar 40 TL, 460 TL ödül kazandık bugün. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni yıla az bir zaman kaldı. Şimdiden hepinizin yeni yılı mutlu olsun, kutlu olsun. Sağlık sıhhatiniz yerinde olsun. İşiniz gücünüz de rast gelsin. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.